Dağ tecelli etti. Cealehu dekke. Dağ paramparça oldu. Arkadaşlar, Kur'an-ı Kerim'deki ayet bu. Ne dedim size? Bir tane ayet için Ruhul Furkan tefsirinde 60 sayfa ayrılmış sırf şu ayetin tefsirinde. Dağ paramparça oldu. Yani un ufak oldu. Tuz buz oldu. Ve harra Musa sayka. Musa Aleyhisselam düştü. Bayıldı. Kendinden geçti. Tefsirlerde diyor ki Perşembe günü diyor ikindi vaktinden Cuma günü ikindi vaktine kadar Musa Aleyhisselam baygın kaldı diyor. Bayıldı. Düşünsene. Hatta neler geçiyor tefsirlerde. Yani dağlar yerinden oynadı diyor. Denizler bulandı. O gün diyor mecusilerin ateşleri söndü. Neler oldu neler. Ne olaylar oldu diyor o anda. Rabbi dağa tecelli etti ya, dağ tuz buz oldu. Tabi Musa Aleyhisselam bunları görünce bayıldı. Ve harra Musa saika. Düştü bayıldı Musa. Kolay bir iş değil. Tabi felemme efaka, ne zaman ki Musa Aleyhisselam ayıldı. Ne zaman ayıldı? Bir gün sonra. Şimdi adam 10 dakika baygın kalsa ondan öldü mü kaldı mı falan, kolonya getirin hemen acil müdahale. Ambulans çağırın. He? <laughs> O da ambulansın ne işi var? Bekliyor mübarek. Ne dedi orada? Ya Musa, gale len terani, sen beni göremeyeceksin. İşte dedik ya Mutezile Allah Teala görünmeyecek diyor ya. İşte bu len terani'den dolayı diyorlar ha. Ayet-i kerime var diyor. Allah Teala dedi ki Musa'ya len terani, sen beni göremezsin, göremeyeceksin. Halbuki Arapçada len tekidi nefi istikbal edatıdır. Geleceği nefyeder. Ama ebediyeten değil, ebedi olarak değil ki bununla ilgili başka ayet-i kerimeler de var. Belli bir süreye kadar nefyeder. Belli bir süreye kadar olumsuzlaştırır len edatı. Ama Mutezile bunu farklı manada anladılar. Cennette de Allah görülmeyecek dediler. O yüzden cennete girse de göremeyecekler diyor. Tabi Musa Aleyhisselam orada ayıldı. Felemme efaka kâle subhaneke tubtu ileyke ve ene evvelül müminin. Ya Rabbi seni bütün noksanlıklardan tenzih ederim dedi ya Rabbi. Dünyada buna bir yeltendi Musa Aleyhisselam. Bayıldı. Demek ki dedi Allah Teala dünyada görünmez. Bakın arkadaşlar, daha önce birkaç kere daha söyledim. Allah Teala'nın dünyada görülmesi mümkün müdür değil midir diye soran olursa Allah Teala için imkansız bir şey var mıdır? Yoktur.
Mümkündür ama vuku bulmamıştır. Anlıyor musunuz? Burada ince bir ayrıntı var. Bak. Allah Teala dünyada görülmesi mümkündür ama vuku bulmamıştır. Peygambere bile görülmediyse, ki en son peygamber de bizim peygamberimizse, kıyamet sabahına kadar başka peygamber de gelmeyecekse, dolayısıyla Allah Teala biz normal insanlar göremeyecek değil mi? Ama Allah Teala isteseydi görülebilirdi. Demek ki Rabbimizi görmek dünya gözüyle mümkün değil ki. Nasip olmadı Musa Aleyhisselam'a. Ha hocam kulağı nasıl duydu o zaman Allah Teala işitti, konuştu. Gözü görmedi. Kulak da bir uzuv, göz de bir uzuv. Bakın arkadaşlar, tefsirlerde alimler bunu açıklık getirmiş. Diyorlar ki Musa Aleyhisselam orada normal insan kulağıyla işitmedi Rabbini. Buna dayanamazdı. Bütün organları, bütün uzuvları kulak oldu o anda. Ancak o şekilde duyabildi. Normal insan kulağı dayanamaz. Ve dolayısıyla insan gözüyle de Rabbini göremeyecekti ki göremedi. Kulak da normal kulak değil yani. He. Eli, ayağı, dili, dudağı, başı, gözü, yani dalak, böbrek, aklınıza ne geliyorsa hepsi kulak oldu. Bütün uzuvlarıyla, organlarıyla kulak kesildi ki Rabbini öyle duydu, öyle işitti. Tabi orada Kur'an-ı Kerim'de burada çok az bir kıssa var da yine tefsirlere müracaat ettiğimiz zaman diyor ki 140 bin kelam konuştu Musa Aleyhisselam Rabbi ile. 3 günde diyor 140 bin kelam edildi diyor. 140 bin kelam Rabbi ile konuşmuş. Ve Musa Aleyhisselam'a tabi orada öyle bir nur verildi ki diyor o günden sonra Musa Aleyhisselam arkadaşlar, ben de bunu tefsirde yeni gördüm yani. Tuhafıma gitti yani böyle. O günden sonra diyor Musa Aleyhisselam hanımıyla diyor cima etmedi. Allah-u Teala ona öyle bir nur vermişti ki bakan ölüyordu. Bundan dolayı Musa Aleyhisselam diyor yüzünü perde çekmişti, peçe. Birileriyle konuşurken peçe vardı. Peçe olmaz ama yüzünü çeviriyordu diyor. Allah Teala öyle nur vermişti ona. Böyle alimler farklı farklı bir sürü görüş var. Anlatıyorlar bu ayetin tefsirinde. Yusuf Aleyhisselam da aynı şekilde diyordum ya size. Bir nur vardı. Yusuf Aleyhisselam biliyorsunuz çok güzeldi. Yani kadınlar ellerini kestiler. Kur'an ayetiyle sabittir bu. Ellerini kestiler meyve doğrarken kan revan içinde kaldı. Böyle bakıyorlar Yusuf Aleyhisselam güzelliğine bakıyorlar. Yani anlamadılar ellerinin kesildiğini. Öyle güzellik vardı. Ya Resulallah, Yusuf mu güzeldi sen mi güzeldin dedi Ayşe validemiz sordu. Dedi ki Yusuf Aleyhisselam da güzeldi tabi ama ben dedi ondan daha güzelim.
Peygamberimiz en güzel. Bunda şüphe yok. Ve arkadaşlar düşünün ki kadınların parmaklarını doğrayarak vücutlarından kan akıttığı esnada acıyı dahi hissetmeyecek kadar güzelliğe kapılmışlardı. O Yusuf Aleyhisselam güzelliği karşısında Peygamberimiz diyor ben Yusuf'tan daha güzelim diyor. Düşünün o Nebi'nin güzelliği. Ya Rabbi dünyada göstermedin, inşallah rüyada göster ya Rabbi.
Amin.
İsteyelim. Tuzlu börek aklınıza gelsin. Tuzlu börek. Amin diyoruz ama ne kadar yanıyoruz o Resulü görmek için. Ne kadar dua ediyoruz gece yattığımız zaman. Yani Hollywood filmlerinden fırsat bularak yatağa bir erken girebilsek, he? Şöyle maçlardan, gece haberlerinden, internetlerden, Twitter'lardan, Facebook'lardan, chatlerden, feslerden bizi meşgul eden o kadar çok şey var ki arkadaşlar. Ben bazen diyorum ahireti hatırlamaya vallahi diyorum vakit bulamıyoruz. Hiç düşündünüz mü bunu? Ne kadar ahiret hatırlıyoruz düşündünüz mü? 60-70 sene ortalama ümmetimin ömrü diyor. Bu kadar dünya için sürekli meşguliyet, sürekli zihnimiz bununla meşgul. Düşüncelerimiz, görüşmelerimiz, diyaloglarımız. Ama ya ebediyen gideceğimiz, inandığımız ve arzuladığımız, müşterisi olmak için can attığımız o cennet ne kadar az düşünüyoruz ya. Bizi dünya meşgul ediyor arkadaşlar. Vallahi meşgul ediyor. İnternetler, televizyonlar, derbi maçlar bizi meşgul ediyor. Ahireti hatırlamaya vakit bulamıyoruz. Halbuki orası ebedi. Burası fani. En büyük nimetler orada. Burada sefillik var. Allah yarattığı dünyayı en iyi bilen o. Bir sineğin kanadı kadar değer vermedim diyor. Neyine kapılıyorsunuz dünyanın? Neyine yani? Evet. Musa Aleyhisselam dedi ki o günden sonra diyor hanımıyla hiç ilişkiye girmedi. Cima etmedi. Hanım en sonunda dile geldi. Ya dedi ya Musa. Ben dedi, genç yaşta dul bıraktın hani. Yaşıyor ama hanımı dul diyor. Bari diyor hani mübarek yüzünle bir bana bak da diyor bir feyiz alayım diyor.
Musa Aleyhisselam bir baktı, kadın secdeye kapandı. Nurundan bakamadı. Hemen secdeye kapandı. Ve bari dedi, dua et dedi, cennette hanımın olayım dedi. Dedi benden başkasıyla evlenmemek şartıyla dedi senin için dua ederim. Benden sonra kimseyle evlenmezsen bana söz ver, dua edeceğim dedi, cennette hanımım olasın. Tamam dedi, söz. Yani tefsirlerde tabii çok şeyler var arkadaşlar. Zaten ayrıntılar tefsirlerde. Öyle meal okumakla olay olmaz. Meal okuyup ondan sonra ben biliyorum ya. Gerek yok zaten. Dinlememe gerek yok. Ben biliyorum zaten. He? Hoca ne anlatacak? Ayet anlatacak, hadis anlatacak. Zaten internetten tık hemen ne yapıyorum? Buluyorum zaten. He? Hazreti Google amca hemen söylüyor bana. Şeyh Google hemen söylüyor zaten. Ne gerek var? Ya. Evet. Tabi orada dedi ki Musa Aleyhisselam'ın görmeyi istedi ama göremedi. Allah-u Teala dünyada kendini göstermedi kuluna. Peygamberine yani en büyük 5 peygamberden birisidir Musa Aleyhisselam. Hani dedi ki orada çok kelamlar edildi. Musa Aleyhisselam Rabbi arasında çok şeyler geçti. Arkadaşlar orada buraya birkaç tanesini ben not aldım. Musa Aleyhisselam soruyor şimdi Rabbine. Ya Rabbi diyor, senin diyor en sevgili kulun hangisidir? Bakın şimdi. Bundan binlerce sene önce Musa Aleyhisselam Rabbi ile konuştuğu zaman soruyor. Ya Rabbi en sevdiğin kulun hangisidir? Allah Teala diyor ki ya Musa, benim en sevdiğim kulum beni en çok zikreden kulumdur. Beni en çok zikreden kulumdur. Zikir manası Arapça hatırlamaktır. Aynı zamanda tesbih çekmektir. Allahu Teala zikretmektir. La ilahe illallah demek zikirdir. Subhanallah demek zikirdir. Allahu Ekber demek zikirdir. Müslüman ya, Müslüman hayret verici bir şey gördüğü zaman ne demesi lazım? Subhanallah. Hayret verici bir şey görünce ha? Şimdi ne diyorlar? Oh my God. Ya adam Müslüman. Müslüman adam oh my God diyor ya. Ya nerede gördün? Hangi kitapta yazıyor? Subhanallah diyeceksin. Sevindiğin bir şey gördün. Seni sevindiren elhamdülillah diyeceksin. Şimdi holey. Holey yuppi falan diyorlar ya. Abuk subuk sözler ya.
Seni bir derece mi aldın? Veyahut da Müslümanlar derece mi aldı? İslam yüceldi mi? Ne diyeceksin? Allahu Ekber diyeceksin. Bir zaferle karşılaştın. Zafer elde ettin. Allahu Ekber diyeceksin. Öyle yaşasın falan. Ne yaşasın? <laughs> Ha, İslam yaşasın diyorsan amenna. Yani Müslümanın zikri bu olması lazım ya. Subhanallah, elhamdülillah, Allahu Ekber. Bir zorlukla karşılaştın. Vay anasını falan böyle kaptırmayacaksın. La havle ve la kuvvete illa billah diyeceksin ya. Güç ve kuvvet ancak Allah iledir. He? Ya Rabbi sen bana yardım etmezsen benim gücüm yetmez ya Rabbi. Diyor muyuz bunu? Bir şeyle zorlandın yani, yapamıyorsun. Beceremiyorsun, işin içinden çıkamıyorsun. Hayatın her alanda insanın başına gelir. La havle ve la kuvvete illa billah diyeceksin ya. Bunu diyeceksin. Adam Allah lanet etsin. Allah belasını versin. Adamın ağzı lanet. Hı?
Ne küfür.
Ya küfür zaten onları söylüyor. Burada müsait değil. Yani müsait derken buranın dışında da söylemiyoruz yani. Müslüman ağzına küfür yani o sövmek yakışmaz. Sinirlendiği zaman ağzını bozan insan diyor Efendimiz Müslim hadisinde münafığın dört şeyi vardır, alameti vardır. Hep üç diyebiliriz. Bir rivayette dört diye geçer. İşte dördüncüsü de budur arkadaşlar. Sinirlendiği zaman, öfkelendiği zaman ağzını bozar. Haddi aşar. Baktığı zaman da ne mübarek adam ya. He? Adam öyle ya. Sakal cübbe bir tutam sakalı var. Görsen derviş dersin. Elinde tesbih Allah Allah. Ulan arkadaş bir kızdır. Bir başlıyor kaptırıyor. Aman diyorsun aman duymayayım. Lan sen hani evliyaydın ya. Birden eşkıya veriyor yani. İnsan böyle. Evet, beni en çok zikreden kulumu en çok seviyorum diyor Allah. Celle Celaluhu. Ya Rabbi, en adaletli kulun hangisidir? Musa Aleyhisselam soruyor şimdi. En adaletli kulun. Öyle ya. Adalet mülkün temelidir. Kimin sözüydü bu?
Hazreti Ömer.
Hazreti Ömer'in. Hep söylüyorum bunu, her yerde söylerim Allah'ın izniyle. Bilinsin. Gerçek bilinsin. Başkasının adı yazıyor onun altında. Hazreti Ömer'in sözü. Daha nice sözleri var. Başkasının adı yazıyor altında, imzaları var. Hep Hazreti Ömer'in sözleri. Çünkü Hazreti Ömer feraset sahibi bir insandı arkadaşlar. Feraset sahibi. Düşünün ki koskoca halife kaç bin kişilik cemaatin içinde bir gün sabah namazında bir tane genç cemaate gelmiyor. Hazreti Ömer namazdan sonra cemaate bakıyor. O genç nerede diyor. Namaza niye gelmedi diyor. Bakın düşünebiliyor musunuz? Devlet reisi. Yani halifeliğini yaptığı devlet şu anki Türkiye'nin 20 katı arkadaşlar, unutmayın. 20 katı büyüklüğünde.
Hazreti Ömer bir tane genci gözü arıyor. O gün gelmemiş, dikkatini çekmiş. Ya. Kıssayı devam edeyim. Hazreti Ömer'e sabah namaza gelmedi dediği zaman Hazreti Ömer ha tamam canım demiyor. Geçiştirmiyor. Giderken evine uğruyor. Hanımı veyahut da annesi, farklı rivayetler var. Soruyor. Diyor ki genç nerede diyor filanca. Niye gelmedi diyor namaza. Cemaatte göremedim. Ya Emir el Müminin diyor. İşte kusurunu bağışla diyor. Bak kalkamadı falan demiyor he. Düşünün ki o zaman çalar saat yok. Telefonda öyle 5 dakika arayla tekrarlı alarm yok. Sabah namazını kılmış ama evde kılmış. Ya Emir el Müminin diyor annesi. Gece diyor çok ibadet etti bak. Film izlemekten dolayı da değil yani. He. Haberleri fazla kaçırdığından dolayı değil. Çok ibadet etti. Yoruldu, namaza çıkamadı. Cemaate evde kıldı yattı ya Emir el Müminin. Hazreti Ömer helal olsun be maşallah falan demedi he. Bakın arkadaşlar iyi dinleyin. Sabaha kadar diyor ibadet etti. Etmeseydi, sabaha kadar yatsaydı, camiye cemaate gelseydi onun için daha hayırlı olurdu diyor. İşte Hazreti Ömer bu. Kıssayı devam ettirdim faydası olur diye. İnşallah olur. Evet. Ya Rabbi diyor en adaletli kulun hangisidir? Allah-u Teala diyor ki kendi aleyhine diyor. Kendi aleyhine bir hüküm verdiği zaman estağfurullah, başkasının aleyhine nasıl hüküm veriyorsa aynı şeyde kendi aleyhine de verebiliyorsa işte o kulum en adaletli kuldur. Kendisini başkalarından ayırt etmeyecek yani. Bu kadar ince teraziyi kurabiliyorsa işte benim en adaletli kulum odur diyor. Peki diyor ya Rabbi senin en zengin kulun hangisidir? Bize göre arabası güzel olan, evi güzel olan, yatları katları olan, şu kadar parası olan, şu kadar işçi çalıştıran falan. Bize göre zengin. Ki öyledir yani dünya gözüyle. Allah Azze ve Celle diyor ki arkadaşlar, benim en zengin kulum kendisine verdiğime razı olan kulumdur. Onun için taksim ettiğim, kaderine yazdığım, rızkını taksim ettiğim, ayırdığım kadarına razı olan kulum en zengin kulumdur benim. Yani kanaatkar kulum benim en zengin kulumdur. Hakikaten de böyledir arkadaşlar. Başkasının malında, mülkünde gözü olmayacak Müslümanın. Allah-u Teala'nın verdiğine kanaat edeceksin. Ha bu demek değil ki çalışmayacaksın. Rızkını arayacaksın. Yine Hazreti Ömer mescitte birileri tesbih çekiyordu. Ne arıyorsunuz burada dedi. Biz dedi Allah'a tevekkül ediyoruz. Allah rızka kefil. Er rızku alallah. Er rızku alallah. Allah rızka kefil. Bizim rızkımızı Allah gönderir. Ya emir el müminin biz ibadet ediyoruz. Kalkın dedi buradan. Bağırdı onlara. Çok da celalliydi Hazreti Ömer.
Çabuk dedi gidin dedi, arkadaşlarınız gibi siz de çalışın. Böyle rızık beklenmez dedi. Çalışacaksın, gayret edeceksin, helalinden Allah Teala'nın verdiğine razı olacaksın. İşte en büyük zenginlik budur arkadaşlar. Niye demesin ki bunu Hazreti Ömer? Demin dedim ya, hükümdarlığında halifeliği döneminde 20 bu kadar Türkiye'nin sahibi. Arkadaşlar, bir devlet reisiyle görüşmeye gittiği zaman yanında kölesi var, hizmetçisi. Bir tane deveyle gidiyorlar. Deve Hazreti Ömer'in kendi şahsına ait değil. Beytülmal'den, yani devlet hazinesinden emanet alarak gidiyor. Sırayla biniyorlar biliyor musunuz? Sırayla. Deveye bir Hazreti Ömer biniyor, bir kölesi biniyor. Ya bu nasıl halife? İşte bu nasıl halife dedirttiği için Hazreti Ömer oldu zaten. Adalet dendiği zaman o yüzden Hazreti Ömer akla geliyor. Bir köle biniyor, bir kendi biniyor. Allah'ın kaderine, takdirine bakın ki tam diyor o görüşmeye gittiği yerde Hazreti Ömer İslam halifesi. Sıra köleye geliyor, deveye binme sırası. Hazreti Ömer demiyor. Yani şurada benim binmem lazım. Hak senindir, geç diyor. Devenin yularından tutuyor. Köle devede Hazreti Ömer bir de dereden geçmişler, paçaları sıvamış. Görsen dilenci dersin. İslam halifesi. Görenler halifeyi devenin üzerine köle zannettiler. İşte bu Hazreti Ömer. Hazreti Ömer deyince böyle kıssalarından giresim geliyor yani. Anlatasım geliyor. Hazreti Ömer başka. Hakikaten başka. Evet arkadaşlar. Ahmet İbni Hanbel, hani 1 milyon tane hadisi şerifin hafızı. Ravileriyle beraber aklımız alıyor mu? Bilgisayarları çatlatır. O zamanın şartlarını ezberlemiş. Ahmet İbni Hanbel. Hanbeli mezhebinin imamı. Onun Müsned isimli en meşhur kitabı. Müsned. En meşhuru. 30 küsür bin tane hadis-i şerif var. 21 ciltten müteşekkil. Bu 20. cildi. En son hadisi şerifini bitirdi. Bir hadis-i şerifte onu anlatacağız inşallah şimdi.
Evet arkadaşlar. Arapça lafızlarını okumuyorum çünkü vakit dar. Şaban ayında Berat gecesiyle ilgili de bir şeyler bahsedeceğim inşallah. Yatsı da yaklaşıyor. Türkçelerini okuyup geçiyorum. Allah Teala, Allah Resulü sallallahu buyurdu ki, bir gün ashabıyla oturuyor. Cerir İbni Abdullah radıyallahu anh anlatıyor bunu. Peygamberle beraber diyor oturuyorduk diyor. Yanında otururken bir ara Peygamberimiz aya baktı. Aya baktı ve dedi ki Rabbinizin huzuruna çıkacak ve şu ayı gördüğünüz gibi onu görecek ve görme konusunda da herhangi bir zorluk çekmeyeceksiniz. Onun için, bakın buraya dikkat edin. Onun için güneş doğmadan önceki namaz ile güneş batmadan önceki namazı elinizden geldiği kadar kaçırmayın ve kılmaya çalışın. Yani sabah namazıyla ikindi namazını diyor. Bu demek değil ki öğlen akşam yatsı kılınmayacak. Öyle bir şey yok. Sabahla ikindiye dikkat eden adam zaten hepsini kılar. Dedi ve sonra şu ayeti okudu. Güneşin doğmasından ve batmasından önce Rabbini hamd ile tesbih et. Bu ayet-i kerimeyi okudu. Evet arkadaşlar. Müsned'in son hadisi. Ahmet İbni Hanbel kitabını bununla noktalamış. Diyor ki cennetlikler cennete girdikten sonra, cennetlikler cennete girdikten sonra, yani cennet garantilemiş. Cennetteyken bir münadi diyor gelir şöyle seslenir. Ey cennet ahalisi, Allah'ın diyor sizlere bir sözü vardı. Bir vaadi vardı. Şimdi onu yerine getirmek istiyor. Cennetlikler şöyle diyecekler. Ya nedir o? Allah Teala bizim yüzümüzü ak etmedi mi? Cehennem ateşinden bizi uzaklaştırıp bizi cennetine sokmadı mı? Daha ne olsun? Derken Allah Teala perdeyi aralar ve ona bakarlar. Rablerini seyrederler. Vallahi diyor Peygamberimiz yemin ediyor. Vallahi Allah Azze ve Celle cennettekilere diyor kendisine bakmaktan daha güzel bir şey vermiş değildir. Buyurdu ve lillezine ahsenu deminki ayet-i kerimeyi okudu. İyi davrananlara daima daha iyisi ve ziyadesi verilir. Yani cennette daha fazlası verilir. Buyurdu sallallahu aleyhi ve sellem. Cennette Rabbimizi görmek var, onu müşahede etmek var. Arkadaşlar, cenneti kazanmak için de günahlardan kaçınmamız lazım. Bakın Rabbimiz ne buyurdu? Nisa suresindeki ayet-i kerimede. Estağfirullah. İn tectenibu kebaira ma tunhevna anhu nukeffir ankum seyyiatikum ve nudkhilkum mudhalen kerime.
Eğer, bakın eğer size yasakladığımız büyük günahlardan kaçınırsanız, büyük günahlardan kaçınırsanız biz küçük günahlarınızı örteriz. Allah Teala affederim diyor ya. Bak büyük günahları terk et. Allah diyor ki küçük günahlarını ben örteceğim. Affedeceğim. Ve seni çok güzel bir yere yerleştireceğim. Yani cennete. Bak reçete belli işte. Büyük günahlar belli. Onu öğreneceksin. Ondan kaçınacaksın. Küçük günahları kul kusursuz olmaz. Allah Teala affsız olmaz. Allah affedecek. Tövbe edeceğiz, affedecek. İnşallah. Ondan sonra cennete mi yerleştireceğim diyor sizi ya. Ya Allah Teala şu anda cennet hazır he. Bekliyor, müşterilerini bekliyor. Kim için yarattı ya? Müminleri bekliyor cennet. Rabbim hepimize nasip eylesin inşallah.
Amin.
Şaban ayındayız arkadaşlar. Şaban ayı. Şaban ayı peygamberimizin ayı. Efendimizin Ramazan-ı Şerif'ten sonra en çok oruç tuttuğu aylardan bir tanesi hangisidir? Şaban ayıdır. Şaban ayı. Ve bu ayda arkadaşlar Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem çok oruç tuttu. Oruç tutulmasını tavsiye etti. Ve bu ayda bir gece var ki arkadaşlar, o gece hangi gecedir? Berat gecesi. Şaban ayının 15. gecesi Berat gecesidir arkadaşlar. Yani bugün Şaban ayının 10'uydu Perşembe. 11, 12, 13, 14, 15. Yani pazartesiyi salıya bağlayan gece Berat gecesi. Unutmayın. Adı üzerinde Berat gecesi. Cehennemden berat alınan gece. Cehennemden azat edilen gece. Ayşe validemiz anlatıyor. Bir gün Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem benim yanımdan kalktı gece. Bir gece uyandım ki peygamber yanımda yok. Efendimiz yanımda yok. Ben dedim ki kesin o Mısırlı Kıpti cariye var ya, hanımı Mariye adında, kesin onun yanına gitmiştir. Bak Ayşe valide. Yani kadınlar da fıtratında var.
Evet.
Kıskançlık. Kesin onun yanına gitmiştir dedim. Hemen bir telaşla kalktım diyor ben. Karanlık tabi derken hani mescide doğru gideceğim diyor. Derken ayağım onun ayağına takıldı diyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem gece kalkmış ibadet ediyor. Rabbine secdede yalvarıyor. Tabi orada duaları var. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem özel duaları var orada.
Allahümme inni e'udhu bi rıdake, e'udhu bi rıda min sakatike ve bi muafatike min ukubetike ve e'udhu bike minke la uhsi senaen aleyk ente kema esneyte ala nefsik. Rabbim diyor, senin öfkenden senin rızana sığınırım. Senin cezandan senin affına sığınırım. Senden yine sana sığınırım. Yani senden uzaklaşmaktan yine sana sığınırım. Allah'ım ben seni hakkıyla övemem. Seni hakkıyla sena edemem. Bunu ben beceremem. Peygamberimiz diyor ha. Nerede kalmış sen ben Allah'ı övmek? Sen kendine övdüğün gibisin ya Rabbi diyor. O gece Efendimizin tabi özel duaları var. Ayşe validemiz de diyor ki ya Ayşe diyor, sen bilmez misin bu gece nasıl bir gecedir? Bu gece Şaban ayının 15. gecesidir. Bu gece diyor Allah-u Teala Beni Kelp kabilesinin koyunlarını, o sürü var ya sürü, koyun sürüsü. O sürülerinin diyor koyunlarının tüyleri adedince, bak koyunları adedince değil, tüyleri adedince diyor Müslümanı cehennemden azat ettiği bir gecedir. Allahu Ekber. Arkadaşlar örneğe bakıyor musunuz? Beni Kelp kabilesi kitaplara müracaat ettiğimiz zaman Medine'nin en kalabalık kabilelerinden bir kabile. Onların yani koyunların düşün, sürülerin düşünün. Koyunların zaten sayısı belli değil. Onların tüyleri adedince diyor. Müslümanları bu gece cehennemden Allah'ın affettiği gecedir. Ne zaman?
Evet.
İşte pazartesiyi salıya bağlayan gece arkadaşlar. Aman gafil olmayalım. Aman o geceyi ihya etmeye çalışalım. Yani en azından yatsı namazıyla sabah namazını cemaatle kılarsak geceyi zaten